Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere dokuz on beş Nisan iki bin yirmi beş ŞOK Market indirimli aktüel ürünler, kasa arkası yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünler ve yine dokuz on beş Nisan tarihleri arasında geçerli ne alırsan yetmiş beş T L kampanya ürünlerini birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Clearman mentollü ve kepeğe karşı etkili ikili avantajlı paket üç yüz yirmi dokuz lira yerine yüz doksan beş lira. Mis tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz kırk iki lira elli kuruş yerine yüz on dokuz lira. Finish parlatıcı iki yüz elli mililitre yüz lira yerine altmış dokuz lira. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram doksan dokuz lira elli kuruş yerine seksen dört lira doksan kuruş. Finish Quantum tablet ellili paket üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruş yerine iki yüz elli lira. Bebek nevresim seti yüz santime yüz elli santim nevresim, bir adet otuz beş santime kırk beş santim yastık kılıfı iki yüz yetmiş dokuz lira. Neutrogena sivilce temizleyici jel iki yüz mililitre yüz dokuz lira doksan kuruş yerine altmış beş lira doksan kuruş. Nivea deodorant ve duş jeli ikili paket iki yüz seksen dokuz lira yerine yüz altmış dokuz lira. Bebek penye lastik çarşaf altmış santime yüz yirmi santim yüz lira. Kapaklı mama tabağı adet fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Lisanslı erkek ve kız çocuk çorap çeşitleri beş sekiz yaş arası adet fiyatı yirmi beş lira. Vernel yumuşatıcı çeşitleri beş litre yüz seksen üç lira yerine yüz yirmi beş lira. Bebeland sensitif çamaşır yumuşatıcısı bir buçuk litre seksen dokuz lira yerine altmış dokuz lira. Mis süzme yoğurt dokuz yüz gram doksan dört lira elli kuruş yerine seksen dört lira elli kuruş. Bebek yastığı otuz beş santime kırk beş santim elli dokuz lira doksan beş kuruş. Mis dilimli toz peyniri bin iki yüz gram üç yüz yirmi dokuz lira yerine iki yüz yetmiş dokuz lira. Duru granül matik sabun bir kilogram yüz yetmiş beş lira. İkili bebek çorabı sıfır altı ay altı on iki ay pamuklu yirmi beş lira adet fiyatı. Bebeland kilot bez maxi yüzlü paket üç yüz on beş lira. Mama sandalyesi artı altı ay elli beş santime altmış üç santim dört yüz kırk dokuz lira. Taşıma kutulu mama kaşığı seksen dokuz lira doksan beş kuruş adet fiyatı. Bebeland sensitif çamaşır deterjanı bir buçuk litre yüz otuz dokuz lira yerine yüz on lira. Mis kefir orman meyveli bir litre kırk dokuz lira elli kuruş yerine kırk dört lira elli kuruş. Mis krem peyniri üç yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş yerine kırk dört lira elli kuruş. Unibaby ıslak havlu doksanlı paket elli beş lira yerine yirmi dokuz lira. Kavaklıdere acılı şalgam suyu üç litre elli beş lira doksan kuruş yerine kırk beş lira.
Kız ve erkek çocuk ışıklı terlik yirmi altı yirmi dokuz numara arasında bedenli iki yüz doksan dokuz lira. Kahve Dünyası filtre kahve iki yüz elli gram iki yüz yirmi dokuz lira yerine yüz kırk dokuz lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulye bir kilogram elli dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine elli iki lira doksan kuruş. Uno Anadolu köy ekmeği altı yüz gram kırk lira elli kuruş yerine otuz beş lira elli kuruş. Kızılay soğuk çay bir litre otuz sekiz lira yerine yirmi dokuz lira elli kuruş. Kızılay limonata şekerli ve şekersiz çeşitleriyle bir litre otuz dokuz lira elli kuruş yerine yirmi dokuz lira elli kuruş. Mama tabağı silikonlu vakumlu yirmi iki santime on altı santim adet fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Neutrogena bakım kremi iki yüz mililitre yüz dokuz lira doksan kuruş yerine altmış beş lira doksan kuruş. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Neutrogena yüz temizleme köpüğü yüz elli mililitre yüz dokuz lira doksan kuruş yerine altmış beş lira doksan kuruş. Bebeland bebek bakım örtüsü on adet yetmiş dokuz lira doksan kuruş yerine altmış iki lira elli kuruş. Süperfresh milföy hamuru bir kilogram yüz yirmi dört lira doksan kuruş yerine seksen dokuz lira. Uno Anadolu tam buğday ekmeği üç yüz elli gram yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş yerine yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Hacı Yatmaz mama kaşığı dokuz buçuk santim altmış dokuz lira doksan beş kuruş adet fiyatı. İkili bebek yastık kılıfı otuz beş santime kırk beş santim yetmiş beş lira. Üçlü katlanır bebek küvet seti beş yüz doksan dokuz lira. Kartdor klasik dondurma çeşitleri sekiz yüz elli mililitre yüz doksan dokuz lira doksan kuruş yerine yüz altmış beş lira. Kız ve erkek çocuk aksesuarlı terlik otuz dört otuz beş numara iki yüz kırk dokuz lira adet fiyatı. Doritos ve Ruffles patates cipsi yüz seksen gram adet fiyatı elli lira yerine otuz dokuz lira elli kuruş. Eti Top Kek Hindistan cevizli, portakallı, çilekli çeşitleriyle sekiz lira yerine altı lira yetmiş beş kuruş adet fiyatı. Chef Franzi soya sosu iki yüz elli mililitre kırk dokuz lira elli kuruş yerine otuz dokuz lira doksan kuruş. Duru sıvı sabun, okyanus ve avokado çeşitleri beş yüz mililitre adet fiyatı elli yedi lira yerine kırk beş lira. Yayla kinoalı, chialı salata toppingleri yüz elli gram adet fiyatı otuz altı lira doksan beş kuruş yerine yirmi beş lira. Anne yanı bebek yatağı yatak ölçüleri doksan santime yüz on santim, yastık ölçüsü yirmi beş santime otuz beş santim iki yüz kırk dokuz lira. Bebeland kilot bez Junior seksen ikili üç yüz on beş lira. Yayla kuru fasulye ve garnitürlü pirinç pilavı çeşitleri iki yüz elli gram adet fiyatı elli bir lira doksan beş kuruş yerine otuz beş lira. Doktor Oetker çikolatalı sos doksan sekiz gram otuz lira yerine yirmi üç lira doksan kuruş. Ülker Çoko Krem kase dört yüz gram yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş yerine altmış beş lira. Uno Anadolu kepekli ekmek dört yüz gram yirmi altı lira elli kuruş yerine yirmi üç lira elli kuruş. Nivea erkek deodorant ve duş jeli ikili paket iki yüz seksen dokuz lira yerine yüz altmış dokuz lira. Land kilot bez X large yetmişli paket üç yüz on beş lira. Keçe organizer otuz üç santim on sekiz santim altmış dört lira doksan beş kuruş.
beş bölmeli askılı organizer elli lira. Sırada yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünlerde Nescafe Gold yüz gram iki yüz yetmiş beş lira yerine yüz otuz dokuz lira. Süperfresh Kayseri mantı dört yüz gram doksan iki lira doksan kuruş yerine elli beş lira. Güneşoğlu tam yağlı kaşar peyniri dört yüz gram yüz elli beş lira yerine yüz on beş lira. Unibaby bebek şampuanı dokuz yüz mililitre yüz altmış dokuz lira yerine doksan beş lira. Bingo sıvı matik siyah renkler için iki litre yüz seksen dokuz lira yerine doksan dokuz lira. Colgate Super Clean Black iki artı bir diş fırçası yüz yetmiş dokuz lira yerine seksen lira. Colgate üçlü etki diş macunu ikili paket yüz yetmiş dokuz lira yerine seksen lira. Bingo sıvı deterjan renkliler için iki litre yüz seksen dokuz lira yerine doksan dokuz lira. Cif krem limon bin beş yüz mililitre yüz elli beş lira yerine seksen beş lira. Kosla Vanish Oxy Action bir nokta dört litre adet fiyatı iki yüz doksan dokuz lira yerine yüz yetmiş lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu altı yüz doksan üç mililitre altmış beş lira doksan beş kuruş yerine otuz beş lira. Domestos köpük gücü çamaşır suyu çeşitleri dört yüz elli mililitre adet fiyatı yüz dokuz lira yerine altmış beş lira. Lipton Ice Tea şeftali dörtlü paket yüz on lira yerine yetmiş beş lira. Fanta portakal aromalı gazoz altılı paket yüz otuz beş lira yerine doksan lira. Yumoş sıvı deterjan çeşitleri bin altı yüz doksan mililitre adet fiyatı iki yüz beş lira yerine doksan dokuz lira. Pril sirke etkili bulaşık deterjanı bin yüz mililitre yüz on dokuz lira yerine altmış beş lira. Sırada ne alırsan yetmiş beş lira kampanyası var. Clean şampuan çeşitleri altı yüz mililitre yetmiş beş lira. Aytaç dana sosis yüz doksan gram yetmiş beş lira. İçim tam yağlı süzme peynir beş yüz gram. Lady Kulüp vücut spreyi iki yüz elli mililitre yetmiş beş lira. Mis dilimli tam yağlı eritme peyniri iki yüz gram yetmiş beş lira. Fa rolon çeşitleri elli mililitre adet fiyatı yetmiş beş lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir dört yüz elli gram yetmiş beş lira. Aqua on ikili tuvalet kağıdı ve sekizli kağıt havlu üç katlı yetmiş beş lira. Mis örgü dil ve tel peyniri iki yüz elli gram yetmiş beş lira. Böreklik yufka yedi yüz gram yetmiş beş lira. Mis az yağlı beyaz peynir beş yüz gram yetmiş beş lira. Dove sıvı sabun dört yüz elli mililitre yetmiş beş lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri otuzlu paket adet fiyatı yetmiş beş lira. Asperox yüzey temizleyici çeşitleri iki buçuk litre adet fiyatı yetmiş beş lira. Finish tuz bir buçuk kilogram yetmiş beş lira. Paşabahçe ikonik kase bin beş yüz kırk cc yetmiş beş lira. Mis peynir çubukları ve peynir topları iki yüz elli gram yetmiş beş lira adet fiyatı. Mintax yumuşatıcı çeşitleri üç litre adet fiyatı yetmiş beş lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.